Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. <clears throat> Ya uzun video çok çekmiyorum ama gerçekten uzun video çekmekten çok keyif alıyorum. Keşke vaktim olsa hep böyle uzun videolar çeksem, sizlerle uzun uzun sohbet etsem. Çünkü bu mecrada hani sevmeyenim olduğu kadar kalpten inanıyorum ki sevenim olduğuna da inanıyorum. Beni yorumlarda gerçekten çok mutlu eden, çok motive eden takipçilerim var. Ve onlara buradan çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Güzel kalbinizden öpüyorum. Rabbim kalbinize, gönlünüze göre versin. Bu videoda da biliyorsunuz ki hamileyim ve bebeğime aldığım ilk kıyafetleri sizlerle paylaşmak istedim. Birçok takipçim canlı yayınlarda soruyor işte hani bebeğine alışveriş yaptın mı, aldın mı? Evet arkadaşlar, şu an 22 haftalık hamileyim ve bebeğimin cinsiyetini 19 haftalıkken öğrendim. Menessa Hanım cinsiyeti biraz geç gösterdi cinsiyetini. Bizi biraz zorladı. Ama olsun, kızımız herhalde biraz utangaç. O yüzden ben de geç alışveriş yapmaya başladım. Ne zaman bebeğin cinsiyetini öğrendim, o zaman alışveriş yapmaya başladım. Yani şu bir ay içerisinde bebeğe dünya kadar eşya aldım diyebilirim. Bunlar gerçekten çok güzel mutluluklar. İlk önce şunu belirtmek istiyorum. Bu videoyu izleyip de çocuğu olmayan herkese Rabbim hayırlı evlatlar nasip etsin. Onların da kucaklarını doldursun inşallah. Amin diyelim. Cümleten amin diyelim. Duamız kabul olsun. Rabbim isteyen herkese hayırlı evlatlar nasip etsin. Arkadaşlar ben bu güzel duyguları sizlerle paylaşmayı gerçekten çok seviyorum. Ne kadar bu mecrada sevmeyenim olsa da bir o kadar da sevenim olduğunu inanıyorum. Zaten buna inanmasam bu tarz videoları çekmem, sizlerle paylaşmam. Şu son bir yılda gerçekten zor süreçlerden geçiyoruz. Neden diyeceksiniz? Paşanın düşmesi, sonra bizim taşınmamız, sonra bebek telaşı, hamile kaldığımı falan öğrendim. Şükür Rabbime 2 yıldır istediğim bir şeydi. Hamile kalmak, bir bebeğimin olması. Ama gel gelelim hem taşınmak hem kedimin düşmesi falan hepsi böyle bir araya gelince çok benim için yorucu bir süreç oldu eşim ve benim için. Ama neyse ki atlattık. Maalesef ki zor süreç bitmiyor ama. Biz atlattıkça zor süreç devam ediyor.
Biliyorsunuz ki az çok takipçilerim biliyor birçoğu. Van'a taşındık eşimin görevi nedeniyle. 3 ay oldu Van'a taşınalı ve gerçekten çok hayal ettiğim, istediğim evi tuttum, düzdüm istediğim gibi. İlk evlendiğimde ben istediğim eşyaları almamıştım. Eşime dedim hani zaten senin 2 yıl sonra tayinin çıkacak, hiç gerek yok. Taşındığımız yerde istediğimiz eşyaları alalım. Eşyalar da dedim oradan oraya taşınırken zedelenmesin. Öyle bir anlaşma yaptık eşimle. Ay o ne? Robotun sesiymiş. Sonra alacaklarımızı Van'da aldık. Evimizi istediğimiz gibi tuttuk, düzdük. Ama gel gelelim işte eşimin mesleği gereği bazı zorluklar yaşıyoruz. 5 yıl burada kalmamız gerekiyordu arkadaşlar. Ha, şunu belirtmek istiyorum. Hep benden hani ev videosu çek, evini merak ediyoruz diyorsunuz. Ben de evimi bir türlü çekemedim sizlerle. Çünkü bazı yaşadığımız sorunlar var. Ne diye soracak olursanız ben tam evimi düzmüştüm istediğim gibi video çekecektim ki yakın zamanda tekrar taşınacağımızı öğrendim. Yani yakın zaman derken bir 4-5 ay sonra falan, bebek doğduktan sonra. Maalesef ki bu haber beni çok üzdü ama maalesef yani söylediğim gibi eşimin işi gereği yapacak bir şey yok. Nereye gideceğimizi inan bilmiyorum. Batıya gideceğiz. Hani doğuda durmayacağız, batıya gideceğiz. Ama nereye gideceğimizi bilmiyorum. En azından dedik hani bize biraz süreç verin. Bebeğimiz bir doğsun falan. Çünkü hamile halimle ben tekrar bir taşınma telaşı yaşayamam. Ev bakma telaşı yaşayamam. Çok zor süreçler. Zaten kış ayına girdik. Allah'ın izniyle Menessa kızımız doğsun. Doğduktan sonra artık duruma göre hareket edeceğiz. Ama gel gelelim şöyle de bir durum var. Eşim de diyor ki şimdi ne sen Vanlısın ne ben Vanlıyım. Bebeğin kimliğinde doğum yeri Van yazacak. Eşim de bunu istemiyor. Diyor ki sen git memleketinde doğumunu yap. Annen de doğumunu yap. Annen de sana yardım etsin diyor. Ama ben de hani bunu istemiyorum açıkçası. Çünkü yani benim için çok zor olacak. Uçakla gideceğim. Uçakla eşyaların hangi birini alacağım? Yani hastane çıkışı, <laughs> hastane girişi, benim eşyalarım, bebeğin eşyaları, yani bizim memlekete getirirken benim için çok zor olacak. Ve kedilerimden ayrı kalmak istemiyorum. Mecburen 2 kediyi getiremem peşime. Yani benim için bu da çok zor bir süreç olacak. Ben de diyorum eşime yapacak bir şey yok diyorum. Yani artık Van man yazsın kimliğinde. Yani ne olacağı inanın hiç belli değil artık, ya burada yapacağım doğumumu ya memleketim Sakarya'da yapacağım. Şu an durumlar çok karışık.
Neyse, biz bu karmaşık durumları yaşarken en azından akışına bırakmayı tercih ettim. Bebeğimi fazla strese sokmamayı tercih ettim. Dedim hayırlısı neyse o olsun. Yani Rabbim hayırlısı neyse bize onu nasip etsin dedim ve akışına bıraktım. Neyse, sizleri de biraz sıkıntıya soktum arkadaşlar bu gergin olayları anlatarak. O zaman şimdi bebişimin kıyafetlerine geçelim. Bakalım bebişime bir ay içerisinde neler almışım. Evet arkadaşlar, bunlar gördüğünüz gibi kızımızın kıyafetleri. O zaman başlayalım. Ocağın sonunda doğacağı için böyle bir tulum aldım ona sıcak tutsun diye. Böyle tavşikli tulum. Çok tatlı. Tuğba teyzesi yeğenine böyle bir kürk almış. Sonra böyle bir lacivert takım aldım ona, altlı üstlü bu şekilde. Bu da bununla ne olmuş böyle. <laughs> Yeni doğan takım arkadaşlar, şapkasıyla birlikte şöyle bir şey. Bu da böyle bu şekilde anneannesi hediye almış torununa. Bunu kuzenim aldı hediye. Bu zıbını da kuzenim almıştı hediye. Bu elbiseyi arkadaşlar ben kuzenimin kızını almıştım. O da benim kızım giydi. Şimdi sıra senin kızında dedi ve bana geri verdi bu elbiseyi. İnşallah ben de yazın Menese Hanım'a giydireceğim. Bunu da yine, bu ne ya? Dur, dolanmış. Bunu da yine başka bir kuzenim aldı. Altlı üstü takımdı bu ama altı nerede hiç bilmiyorum inanın. Bunu da yazın giydiririm. Bunu da başka bir kuzenim almış. Bizde kuzenler çok, böyle bir tulum arkadaşlar. İnşallah yazın giydiririm. Bunu böyle zıbınlı, altında tayt var, ben almıştım. Bu da arkadaşlar altlı üstlü takımdı. Evet, bu taytı. Bu da bu şekilde üstü. Sonra bu takımı da böyle bu şekilde. Şöyle göstereyim. Çok hoş ya. Renklerine bayılıyorum bunların. Şöyle şu takımı da ben aldım ona. Şöyle altlı üstlü takım. Bu da zıbını arkadaşlar. Bunlar tayt. Tayt aldım bol bol giyer diye. Bu biraz büyük beden ama 6-7 aylıkken giydiririm dedim. Yazın giydiririm. Çok hoşuma gitti bu elbise. Sonra arkadaşlar iki tane böyle bu şekilde kutu aldım ben. İlk bir iki ay boyunca ıslak mendil kullanmayacağım. Kaynar suda mendilleri güzelce yıkayacağım. Bunun içine dolduracağım. Biraz zeytinyağı damlatacağım. Bu şekilde bunun içine koyacağım mendillerimizi. Müslin aldım böyle bu şekilde. Battaniye aldım. Sonra bu da arkadaşlar hastane çıkışı için kıyafetlerini bebeğimizin bunun içine koyacağım. Yani ihtiyaç olan her şeyi bunlara böyle güzelce düzeceğim. Bir iki ay kullanacağım bebek mendilleri de bunlar. Böyle arkaya koyayım. Bu da arkadaşlar dolabı için bebek askısı aldım bu şekilde.
Bu da tulumu böyle kışın giyecek inşallah. Sonra bol bol zıbın aldım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Rengarenk bol bol zıbınlar aldım. Şöyle. Sonra taytı. Bu da taytı. Bu da böyle taytı. Çorapları. Çoraplar niye çıkmış bilemedim. Şöyle çoraplar aldım. Bir dakika, çoraplarını şöyle koyalım. Bu patiği anneannem örmüştü. Hamile kalmadan önce anneannem al bu patiği dedi. İnşallah bir kızın olursa giydirsin ve 2-3 ay sonra hamile kaldığımı öğrendim ve kız olduğunu öğrendim. İnşallah Allah'ın izniyle bu patiği ona bol bol giydireceğim. Bakalım bu neymiş? Bu da çorap. Sonra bu yine tayt arkadaşlar. Şöyle bol bol yani evde bebeğe giydirmek için sıcak tutsun diye tayt aldım arkadaşlar. Böyle altlık bu şekilde. Ben bunu yine kuzenimin kızına almıştım. Alt üst takım bu arkadaşlar. O da sağ olsun yine bana geri vermiş. Biz kullandık. Şimdi sıra senin kızında, sen kullanırsın diye. Şöyle bir takım aldım arkadaşlar. Bunu çok beğenerek almıştım. Çok güzel. Müslin aldım bir tane daha. Sonra yine bunu kuzenim almış hediye, müslin. Bu şekilde zıbın aldım ikili. Sonra burada böyle bir müslin. Niye bu kadar çok müslin aldım bilmiyorum ama almışım. Bu da aynı şekilde. <laughs> Daha almayacağım ama bitti. Müslin tamam. Sonra böyle bir eşortman takımı aldım kızçeme. Bunu çok beğendim. Zaten ben bu rengin hastasıyım arkadaşlar. Çok beğenerek aldım bunu. Cinsiyetimizi öğrenmeden sadece bir tane kıyafet almıştım arkadaşlar. Unisex, o da buydu. Yani bunu cinsiyetini öğrenmeden önce almıştım yeni doğan olarak. Bu da böyle bir tulumumuz. Sonra taytımız, sıvınımız, çoraplarımız. Bir su içip geldim arkadaşlar. Boğazım kurudu çünkü. Zaten az bir şey kaldı. Bu şekilde ağız mendili aldım arkadaşlar. Şöyle ağız mendili, ağız mendili. Bir de şöyle bir renkli ağız mendilleri aldım. Bunlar da çoraplarım. Şimdilik Menesa Hanım kıyafetleri bu kadar arkadaşlar. Yani ben bunları aldım. Elimden geldiğince internetten bakıyorum, araştırıyorum. Ne yapmam gerekiyor, ne almam gerekiyor. Bebeği olan tecrübeli annelere soruyorum. Siz de tecrübeli anneler, burada sizlere söylüyorum. Almadığım, bebeğim, benim ihtiyacım olan şeyleri yoruma yazarsanız çok mutlu olurum. Ne almam gerekiyor, ne eksik. Bana bol bol yorumda yazın. Ben de ona göre bilgilenip alayım, almaya devam edeyim. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.